Hak dostum hak. İsim isime, meslek mesleğe, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek dinlenir, vakit geçer. Efendim, bugün de sizlere güzel bir hikayeyle geldim. Benim ismim Mustafa. O zaman vakit kaybetmeden geçelim hikayemize. Efendim, padişahlarımızdan Kanuni Sultan Süleyman Han kızı Mihrimah Sultan'ı evlendirmek için o zamanların Diyarbakır valisi olan Rüstem Paşa'yı uygun görmüştür. Ama tabi Rüstem Paşa hırslı, azimli birisi. Ama onu çekemeyen insanlar var. Diyorlar ki Rüstem Paşa cüzem hastası olmuştur. Tabi cüzem hastası olan biriyle padişahın kızı evlenemez tabii ki. Onun için padişah da hekimini yanına çağırmış, sarayın hekimini, demiş ki bu durumu bir tetkik et bakalım, gerçek mi, doğru mu, değil mi? Bir kişinin cüzem hastası olup olmadığı nasıl anlaşılır diye padişah hekimine sormuş. Efendim demiş, cüzem hastası olan bir kişinin vücudunda eğer bir bit varsa bit olan kişide cüzem hastalığı olma ihtimali yoktur demiş. Yani bit varsa kesinlikle cüzem hastası olamaz demiş. Neyse, Diyarbakır'a padişah adamlarını göndermiş ve demiş ki çamaşırlarına bakmışlar Rüstem Paşa'nın ve Rüstem Paşa'nın çamaşırlarının içerisinde efendim bir tane bit bulmuşlar. Yani Rüstem Paşa'nın cüzem hastası olmadığı anlaşılmış. Devrin şairlerinden bir tanesi de demiş ki bu duruma kayıtsız kalamamış. Olacaksa bir kişinin, bir kimsenin bahtı kavi, talihi yar, kehlesi yani biti dahi onun mahlinde işine yarar demiş efendim. Evet, sizin de talihiniz, şansınız bol olsun. Evet, hikayemiz böyleydi. Biz bu hikayeyi bir mecmuada gördük. Size de anlatalım istedik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sürçülisan ettiysek, sürçülisan ettiysek affola, kalın sağlıcakla.